Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Bedava klasik sandık kuponu vesaire vesaire bilmem ne nasıl alınır. Videoda göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Yani beleşçi tayfaya uygun bir video da. Arkadaşlar dün video atamadım, kusura bakmayın. Biraz rahatsızdım. Kanalımın topluluk kısmında belirttim. Oradan yazdığım şeyin altlarına da yorum düşebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda Royal Pass çekilişi var. Ona katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ üst kartlarda ve aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar beni desteklediğiniz için sizlere gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok çok seviyorum. Daha iyi anlamanız için videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
I am the king and will not be. I am the king, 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 and will not. And will not, will not, will not be king, king, and will not.
Evet arkadaşlar, bakın göreve basıyoruz. Başarımlara geliyoruz. İki insan var görüyorsunuz arkadaş, iki arkadaş. Sosyal yıldız 1 var arkadaşlar. Burada diyor ki kişisel rekor içinde 10 beğeni ulaş, 50 beğeni ulaş, 100 beğeni ulaş. Bu kişisel arkadaşlar. Herkesin favorisi 1. Tüm durumlar içerisinde 1 beğeniye ulaş. Bilmem işte 100 beğeniye ulaş. 1000 beğeniye ulaş. Hemen göstereyim arkadaşlar. Lobimize geçelim biz. Kendi lobimize. Arkadaşlar bakın önemli anlar yazıyor. Bir defa oraya tıkladık arkadaşlar. Mesajlarım görüyorsunuz, ben burada paylaşmışım ve arkadaşlarım sağ olsunlar yorum yapmışlar. Arkadaş durumuna geldiğimiz zaman arkadaşlarınızın paylaşımını görüyorsunuz burada arkadaşlar. Beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Size kalmış bir şey orası arkadaşlar. Bakın beğendim, bir puan yükseldi dedi. Bu kadar basit yani. Hem popülerliğiniz de artıyor. Arkadaşlar ben yazmışım hayırlı bayramlar, popülerlik isteyen beğensin diye. Sürekli böyle şeyler yazıyorum. <laughs> Yeni bir şey yazayım arkadaşlar. Ne yazayım, ne yazayım bir düşüneyim arkadaşlar. PUBG Mobile severler yazayım. Mobik. <laughs> Arkadaşlar benim klavye de bozuk biliyorsunuz. Aynen. Mobile. Çok değişik bir şey yazdım ya. Ama olduğu kadar. Ya arkadaşlar ben yerinizde olsam sürekli paylaşırım zaten, sonra kaldırmak isterseniz kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle saçma sapan şeyler yazıyorum millet gülsün diye sürekli. Ne bakıyorsun, simit var poğaça var yazayım yani. Poğaçamız da var. <laughs> Çay da var. Ne bakıyorsun? Aynen. Bitti diyeyim. Herkese açık görüyorsunuz. Buradan da emoji de koyayım. Emojimi de atayım. Şu gülen surat falan. %38 paylaş dedik.
Tamam arkadaşlar, bu kadar ya. Yani bu kadar basit yani bunu yapmak. Tek şey arkadaşlarınızın ve popüler ortamın yani globalin sizin beğenmesi arkadaşlar. Siz beğendikten sonra gerisi her türlü oluyor zaten. 1000 beğeniye ulaşıyorsunuz. Hani orada diyor 1000 beğeniye ulaş, bunu bunu al diye. Başarım puanı arkadaşlar 15 puana kadar rahat alabiliyorsunuz yani. 5, 10, 15 toplamda ne yapıyor? 20, 30 puan yapıyor arkadaşlar. 30 puan başarım iyi. Ondan da 30-60 puan işte arkadaşlar. Eşsiz başarıya falan kasıyorsanız. Beğenene 100.000 UC. 100.000 UC fazla. <laughs> Yazamam ki ben onu. Emoji atıp paylaşayım. O kadar yürekli <laughs> değilim. Yani yazsam da atamayacağım arkadaşlar. Kimseyi de kırmak istemem. Herkes yorum atacak at diye at diye arkadaşlar, ayıp olur. Popüler durumda arkadaşlar size en popülerlerini gösteriyor. Bugün atılan, daha önce atılan veyahut da kalmış olan en popüler olanları gösteriyor arkadaşlar size. Bölgeye arkadaşlara ve sanırım en yakın beğenmeye göre gösteriyor. Buradan da zaten siz mesajlarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlar oyun albümünüze de video koyabiliyorsunuz, fotoğraf koyabiliyorsunuz. Lobimize dönelim. Popülerlik atmak isteyen de atabilir arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bana çok destek veriyorsunuz. Gerçekten istiyorum ki hepiniz de Royal Pass olsun ama maalesef o kadar imkanım yok. İnşallah bir gün büyürsem çok güzel işler başaracağıma inanıyorum arkadaşlar sizler sayesinde. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da linklerini bıraktım arkadaşlar. Instagram'ımı da takip edebilir, duyuruları görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. Head out with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. You.